Önümüzdeki üç gün boyunca ülke genelinde ekstrem sıcaklıklar söz konusu. Ülkenin hemen her yerinde kırk dereceye erişen sıcaklıklar bekliyoruz. Özellikle Akdeniz'in batısında, Ege'nin güneyinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve Doğu Anadolu bölgesinde kırk beş dereceye erişecek ekstrem sıcaklıklarla karşı karşıya kalacağız. Tabii hava sıcaklıklarındaki bu artış deniz suyu sıcaklıklarına da sirayet edecek. Bulunduğumuz bu noktada Antalya'da deniz suyu sıcaklıkları otuz derecenin üzerine çıkmış durumda. Önümüzdeki günlerde Akdeniz kıyısı boyunca gerekse Ege şeridi boyunca deniz suyu sıcaklıklarının daha da artmasını bekliyoruz. Tabii deniz suyu sıcaklıklarındaki artış buharlaşmadaki artışı da beraberinde de getiriyor. Bu ise kıyı şeridinde ani sağanakları, iç kesimlerde ise kuraklık etkilerinin daha da şiddetleneceği anlamına geliyor. Buharlaşmadaki artış atmosferin üst kesimlerindeki düzensiz hava akımlarıyla karşılaşması durumda Akdeniz genelinde hortumları da görme imkanı olacaktır. Tabii diğer taraftan deniz suyu sıcaklıklarındaki artış deniz canlılarının üremesi ve hareketliliğini de şekillendireceği, bu bölgedeki turizm aktivitelerini de etkileyeceği açıkça gözüküyor. Vatandaşlarımız, özellikle kıyı şeridinde yaşayan insanlarımız hava sıcaklıklarına dikkat etmesi, öğle saatlerinde mümkünse dışarıya çıkmaması, bolca su tüketmeleri önerilmektedir.